Din düşmanlığı yaptığı öne sürülerek hedef tahtasına konan Kızıl Goncalar dizisinin çekimleri ortaya çıkan engellemeler nedeniyle iptal edildi. Yeni bölümün pazartesi günü ekranlara gelip gelmeyeceği belli değil. Bizse bu içeriğimizde bundan sonra neler olacağına dair analizimizi sizlerle paylaşacağız. Cüneyt karakterinin ailesine dönük hikayenin anlatımı muhtemelen söz konusu baskı ortamında biraz ertelenecek. Cüneyt kızını istismar eden adamı surlardan sallandırırken Levent ona "Cüneyt o senin baban değil" dedi. Buradan hareketle çocuk istismarı konusuna sular biraz durulunca muhtemelen geçilecek. Zeynep'in P eşittir Q sahnesi dizinin din düşmanlığı filan yapmadığını, tüm detayları ustaca nasıl anlattığını bir kez daha gözler önüne serdi. Yeni bölümünde Zeynep'in koruma altına alınma durumu Faniler cemaatini karıştıracak. Cemaat Levent'i tehdit edecek olsa da bu keşmekeşe Cüneyt izin vermeyecek. Efendi Hazretlerinin sezon finaline kadar görünmemesi bekleniyor. Bu da büyük bir gizem olarak duracak. Yeni bölümde seküler ve muhafazakar kesim arasındaki çatışma ortamının ustaca işleneceğini kesin gözüyle bakılıyor. Evet arkadaşlar, analizimiz bu kadardı. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.